Ellerinize, kolunuza sağlık. Allah yardımcı razı olsun.
Sizlerin desteğiyle
Bütün emeklerinizi helal olsun. Gerçekten çok güzel.
helal olsun.
Çok emek vermişsiniz.
Her şeyine ince ince detaylarını ilgilendik. En son halısı vardı işte, halısı da yani uyum sağlayacak şekilde onu da döşedik. Güzel oldu. Köyümüz değil, dışarıdan desteklerimiz tabii her zaman oldu. Hayırsever bütün vatandaşların yardımları var. Köyümüzün özellikle çok iyi destekleri oldu. Yani beraber hayırsever vatandaşlarımızın tamamının desteğiyle bunlar mümkün değil başka türlü. İyi bir ekip olmadığı sürece bunları yapmanız mümkün de değil. Ya bu ne bir Halis'in başarısı ne bir başkasının. Burada hayırseverler yardımlarını yapmasa bizim bunları yapmamız mümkün değil. Biz sadece bir öncü olduk. Çok şükür bitti. Kısa zamanda bitmesi de bizim için gurur verici tabii. Evet. Tabii biraz borcumuz harcımız var.
Tabii biz de çok yurt dışına gidip geliyoruz. Biz de 93 macirıyız. Benim annem Razgatlı, babam Şumlu. Seneler önce dedelerimiz gelmiş. Tabii çok gidip geliyoruz. Oradaki kardeşlerimizi görüyoruz. Tabii son zamanlarda büyük bir birliktelik başladı. İşte başbakanımızdan diğer parti liderlerine kadar hepsi ziyaret ediyorlar. Türkiye'ye karşı bir sevgi, saygı da başladı. İşte oralara gittiğinde görüyorsunuz bizim Türk dizilerinin ne kadar önde revaçta olduğunu, Türkiye ile ne kadar ilgili olduğunu görüyoruz. Türkiye'den büyük heyetler gidiyor. Ben dün akşam Eskişehir'deydim. Mesela Eskişehir Belediye Başkanlığı ve alt belediyeler Bosna, Kosova'ya büyük bir heyet gidiyordu. Bundan 15-20 gün önce Bozüyük Belediyesi gitti bu civarda. Çok güzel bir birliktelik oluyor. İnşallah daha güzel günler göreceğiz. O eski acıları da unutacağız temennisindeyim.
Tabii bizim caminin eski yerinde eski bir binanın olmasından dolayı bir yeni cami nasıl inşa ederiz diye bütün kardeşlerimizle toplanarak karar verip böyle bir camiyi çok kısa bir zamanda, 18 ay gibi kısa zamanda çok değerli hayırsever kardeşlerimizin yardımlarıyla bitirmiş bulunmaktayız. Tabii bu hem kendi ekibimizin sağlam olmasından kaynaklanan hızlı bitmesindeki sebep hem de yardımsever kardeşlerimizin duyarlı olmasından dolayı kısa zamanda bitirdik. Çok memnun olduk gerçekten.
Camide program başlamıştır. Bütün halkımız davetlidir.